Türkiye'de bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma hastalığı var. İslamcı rejimlere demokrat gözüyle bakıp Mustafa Kemal'in hazırladığı demokrasiyi diktatörlük diye sunmak pek sağlıklı bir görüş değildir. Laiklik de Türkiye'ye özgü bir sistem olarak gelişmiştir. Neden? Mustafa Kemal'i laikliğe yönelten ana neden Kurtuluş Savaşı sırasında dinin nasıl İngilizlerin, İngiliz işgal kuvvetlerinin elinde kullanıldığını görmekten kaynaklanıyor. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hz. Muhammed'in torunu olduğunu ileri süren Mekke Şerifi Hüseyin, gayet iyi bilirler, İngiliz Entelijans Servisi'nin ajanıydı. Altınlar alırdı, ondan yönetilirdi. Mustafa Kemal ve arkadaşları, silah arkadaşları bu savaşlarda dinin nasıl emperyalist güçler tarafından kullanıldığını gördü. Ve o nedenle din duyguları ve dince kutsal kavramlar üzerindeki siyasal ve ticari amaçları ortadan kaldırmak istedi.